Selamünaleyküm arkadaşlar. Hangi araba olursa olsun ayda bir kere de olsa yağ çubuğunu çekip bir kontrol etmenizde fayda vardır. Nasıl insanda kan, arabada yağ. Candır yani. Onun için siz olun, siz olun eksik etmeyin yani bakımı. Bir bakalım bakalım şimdi yağına. Üşenmiyoruz. Bakıyoruz. Bir daha sildik. Bakıyoruz. İyi. Bu kadar basit yani. Kontrolümüzü yaptık. En azından kafamız rahatladı yani. Şimdi de suyuna bakıyoruz. Var mı diye. Arkadaşlar suyu antifrizli su olarak kullanın. Sizin için daha iyidir. Bu kadar basit yani. Kısa ve öz. Arabamızı çalıştırıyoruz. Araba çalıştığı zaman hele hele kışın hemen birden hareket etmeyin ki arabanızın motoruna, bloklarına zarar vermeyelim. Isınsın, belirli bir seviyeden sonra hareket ederiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı günler.